28 Şubat postmodern darbesinin 25. yılı nedeniyle AK Parti İl Başkanlığı tarafından tüm yurtta olduğu gibi basın açıklaması düzenlendi.
25. yılını geride bırakan ve postmodern darbe olarak adlandırılan 28 Şubat süreci milletimizin inancına, iradesine, değerlerine, insan haklarına, demokrasiye ve özgürlüklere yapılan fiili bir darbedir.
AK Parti İl Yönetim Kurulu üyesi Abdulbaki Kartancı'nın yaptığı açıklamaya Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşkın, AK Parti İl Başkanı Avukat Yusuf Ahlatçı, parti yöneticileri ve partililer katıldı.
Kadınlarımız ve genç kızlarımız ne acıdır ki bu karanlık sürecin en büyük mağdurlarından olmuştur. Darbecilerin kurduğu ikna odalarında nice kadın inançları hiçe sayılarak horlanmış ve baskıya maruz kalmıştır. Başörtüleri açılmaya zorlanmıştır. Bu odalarda psikolojik baskılara maruz bırakılan kızlarımızın çoğu üniversitelerdeki, liselerdeki eğitimlerini yarıda bırakmak zorunda kalmış ve etkisi bugün dahi süren travmalar geçirmiştir.
Kartancı açıklamasında motivasyonunu 27 Mayıs darbesinden alan 28 Şubat'ın antidemokratikliğin karanlık bir zihniyetinde ismi olarak tarihe geçtiğini söyledi.
28 Şubat'ta sözde irtica tehdidiyle medya, darbeci zihniyete ram olarak topyekün savaş manşetleri atmış, Ankara sokaklarında tanklar yürütülmüş, antidemokratik Milli Güvenlik Kurulu kararları alınmış, demokrasiye balans ayarı denilerek dönemin hükümeti istifaya zorlanmıştır.
28 Şubat postmodern darbesiyle insanların ayrımcı, ötekileştirici, insan haklarına aykırı uygulamalara maruz bırakıldığını, milyonlarca insanın hayatının karartıldığını anlatan Kartancı, vesayetçi zihniyetle mücadelemiz biz var olduğumuz sürece devam edecek. Demokrasimize ve milli iradeye her zaman sahip çıkacağız dedi.
1000 yıl sürecek dedikleri 28 Şubat postmodern darbesi ile insanlar ayrımcı, ötekileştirici, insan haklarına aykırı uygulamalara maruz bırakılmış, milyonlarca insanın hayatı karartılmıştır. Siyasi görüş ve inancından dolayı insanların çalışma, eğitim, ibadet, düşünce ve ifade özgürlükleri gibi temel hakları ellerinden alınmıştır. Ülkesi, milleti için çalışan ve üreten sermaye dahi kategorize edilerek yeşil sermaye adı altında ötekileştirilmiştir. 15 Temmuz hain darbe girişimi de aynı kaynaktan beslenen vesayetçi sistemin dışa yansıyan bir suretidir. Ülkemizde yaşanan bazı gelişmelere ve dinlendirilen, mırıldanılan, hayali kurulan özlemlere bakılırsa 28 Şubat zihniyeti ne yazık ki bazı mahfillerde hala diriliğini korumaktadır. Devletimizin 28 Şubat'ın acılarını sağaltmak ve iyileştirmek adına yaptığı muazzam çalışmalara rağmen bu zihniyetin söylemleri, eylemleri ve kamuflajlı darbe yılları nostaljileri kabuk bağlayan yaralarımızı kanatmaktadır. Vesayetçi zihniyetle mücadelemiz biz var olduğumuz sürece devam edecek inşallah. 28 Şubat için 1000 yıl sürecek diyenler unutmasın ki 28 Şubat 1000 yıl sürmedi. Ancak biz 28 Şubat'ı 1000 yıl geçse de unutmayacağız. Demokrasimize ve milli iradeye her zaman sahip çıkacağız.